Ekmek alacağız da. Ba bacağım mı kırıldı senin? He? Ne oldu?
Bacağı kırıldı.
Ah. Kudu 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 kudu. Ben çevireyim aklı. Hadi bizim görevimiz ekmek almak.
Gerçekten eli kırıldı.
Ha, patisi o pati. İçi pati. La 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 la. La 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 la. Oğlum bok götür. Göstermeyeyim odamda bok. Ya çünkü ayıp olur. Mideniz bulanır. <laughs> Bu video
Sabah onu
Eee geldik. Bu ne? Araba var. Ya asiller gelmemiş ya tatilden. Aga be. Hı. Barbie'li cips var. Dondurmalı. Bunlarken güzel. Anne esiyor. Ekmeği aldık şimdi en zor görev. Geri dönmek. Hala Barbie'li cips. Barbie'li cips isteyenler. <laughs> Asil Vezir adresi. Yiğit senin. E gidiyoruz. La la değil. Bir ara burada kar yağmıştı. Mükemmel karlar vardı önceden. Ama karlar da yok ya. Asya kedi. Neyse kediler var. Bu mahallede sıkça <laughs> kediler var. Az önce şurada araba vardı. İşte anormal mahalle. Yürüdüm ya.
Bak gerçekten eli kırıldı.
Aa, aa, patisi kırılmış kuzinin. Mentosla tarak yapacağım. Oy, oy, oy. <laughs> Tarak yaptım ben kedi. Tarak yaptım. Dalak. Bir şey yapacağım. Bu dedi, bu dedi, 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 down, down. Kuti, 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 ku, kuti, ku, kuti.
<laughs> Montes, Mentos versus Kutkat. Dana dana dan dana. Ay patim kırıklar lanet. Heh.
Cama çık cama.
Bu kadar bu kadar hadi bay bay.
Butonuna bastın mı birader? Ha bastın mı? Senin ben giydiğin donun fabrikasının sahibinin elinden öpem kardeşim benim.